2021 yılının Nisan ayında coğrafi işaret olarak kabak tatlısını başvurduk ve coğrafi işaretini aldık. Sakarya çok kültürlü bir şehirdir. Göçlerle büyümüş bir şehirdir. Daha 1200 yıllardan beri bu şekilde büyümüş, gelişmiş bir şehiriz. Özellikle buraya göç eden kültürler yemeklerini de buraya getirmişler. Çok büyük, geniş ve leziz bir yemek kültürümüz, mutfağımız vardır. En başında da bizim kabak tatlımız var. Kabak tatlımızla övünüyoruz ve olabildiğince de yaymaya, insanların tatmalarına gayret ediyoruz. Birçok şehirde kabak tatlısı yapılıyor ama biliyorum ki dışarıdaki restoranlarda yediğim zaman kabağı nereden aldınız diyorum. Ve buraya kabak mevsiminde kamyonlarla gelip kabağımızı alıyorlar. Yani başka şehirlerde yapılan kabak da Sakarya kabağından yapılıyor. Dolayısıyla bizim ürünümüzdür diye geçiyoruz ve kabağımızla övünüyoruz.
Sakarya'nın kabağını alıyoruz. İlk önce bir doğranma işlemimiz oluyor. Ardından bir gece öncesinden şekere yatırıyoruz. Diğer gün biraz kaynattıktan sonra yarı kaynamış şekilde tepsiyle fırınlıyoruz. Ardından üzerine bir ağdası, özel bir ağdası oluyor. Ağdasıyla beraber sunuma ekliyoruz hemen.
Kıyaslarsak Antalya kabağı, bal kabağı dediğimiz kabak biraz daha fazla lifli oluyor. Lifli olduğu için çok yumuşak. İstediğimiz bu kabak tatlısını tabağa koyabileceğimiz bir kabak tatlısını bize vermiyor. Ama Sakarya'nın beyaz kestane kabağı ise tam kıvamı olarak geceden şekere bandırdığımız, aksine bir de fırınladığımız halde istediğimiz tabağa koyulabilir çıtır lezzetli bir kabak oluyor. Bence Sakarya'yı Türkiye'de bir tık daha ileriye götüren tatlının sebebi bu. Kabağımızın güzel olması.